Arkadaşlar nasılsınız? Oyunları yani çekiyoruz lan. Lan yine de bak bu paramı verecek. Ben çıkıyorum buradan, geliyor paramı vermiyor. Arkadaşlar buradan mıydınız ya siz? Ne haber, nasılsınız arkadaşlar? İşleriniz iyi mi? Kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın. Ben şimdi bu oyunun adını diyeceğim. Yani hala abone olmadığınız için biz dört yüz abone olmadığımız için demiyorum hala. Olsak derdim. Yani la bu rol biraz karıştı karıştı. Ya arkadaşlar bu oyunu istiyorsunuz. Yani ben şimdi benim lan he çıktı. İsterseniz bakın diyorum ya şimdi ben hemen çıkarım. Voyage dört yazıyorsunuz. Bakın Voyage dörde gir. Oraya. Şimdi şimdi lan ne diyorum ya, tekrar yok. Bakın arabalar da var burada. O kadar araba var ki. Yani ben bunu böyle yaptırdım. Aslında böyle değildi gümüş gibi. Güzel. Bakın bu Toyota. Bak dönsek iyiydi. Of of of. İyi değil mi lan? Canavar canavar. Al yine de vurdum. Zaten kırılmıyor ki. Rulu seçmeyin. O bozulur. Ben seçtim, bakıyorum bana böyle. İsterseniz ama siz de seçebilirsiniz. Vuruyordum ha. Bakın bakın. Korkmuyorum sürme. Alın. Ama burada öyle oluyor. Arkadaşlar şimdi buradan kalbiniz sıkılır. Abi böyle buralarda niye geziyorsun? Ya çıkalım. Yavaş sıkıyorum. Bunu gümüşler yaptım lan. Şimdi böyle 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 böyle.
Biraz buradan da şey, birazdan videonu yandıracağım. Artık yani video bağlanıyor. Zaten bunu göstermek istedim. Uzun videolar isterseniz abone olun yani. Böyle kısa kısa videolar siz ne yapacaksınız ki? Hemen bakıp bitirecek. Buraya geliyoruz. O iyi. Biraz böyle. Yani yorumlara yazmayın ki ki abi oyunun adı ne? Yani dedim bu videoda. O içine bak buldum. Arkadaşlar bir şey buldum. Onu da yapalım. Lan ben de dedim ki telefon mu sandım lan? Çıktık. Bir tane bu, bu deneyelim. Bunu ben hiç görmedim. Holy shit. Arkadaşlar şimdi yandırıyorum video. Bir videonun sonuna geleyim. Hoşçakalın, kanala abone olun. Like atın, bildirimleri açın, destek olun. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.